Evet, burası Bedir Savaşı'nın yapıldığı bölge. Müslümanların karargah kurduğu bölge. Tam hemen yanında Ariş Mescidi var. Buradan bakabiliriz. Bedir kuyularının olduğu bölge. Müslümanların karargah kurduğu. Burada da Ariş Mescidi var. Bir de Melekler Tepesi var. Melekler Tepesi buranın epey uzaklıkta ama Melekler Tepesi'nden burası rahat bir şekilde görülebiliyor. Yani Melekler Tepesi, meleklerin indiği yer farklı bir yer. Onun eteklerinde Ariş Mescidi var. İki minareli. İki minareli Ariş Mescidi'nin bu bölgesinde de Müslümanların Bedir'de müşriklerle savaştığı, İslam tarihinin en önemli savaşlarından biri, en önemlisi de denilebilir. Bedir Savaşı'nda Müslümanların galip geldiği bölge. Evet. Artık ziyarete de açıldı burası. Bütün Diyanet İşleri Başkanlığı ve bünyesindeki bütün şirketlerin artık ziyarete açıldığı yer. Şöyle ziyaret sıralaması şöyle oluyor. İlk önce Şehitler Tepesi, Kum Tepesi. Ondan sonra Bedir Şehitliği var. Hemen sonrasında. Daha sonra da burası en son Ariş Mescidi'nde ziyaret bitmiş oluyor. Bedir ziyareti.